Ne yaptın? Konuştun mu?
Ah, Rengin Bahar kötüleşmiş, hastalığı tekrar nüksedebilir. Uras e, susmamı rica etti.
Öyle mi? Sen de canın karını üzmek istemedin tabii, değil mi? Ha?
Ya ne yapabilirim Rengin ya bak. Hastalık tekrarlanırsa Bahar kurtulmayabilir. Ben bunu Bahar'a yapamam.
Ya Timur, sen nasıl bir adamsın? Ya daha bu sabah ya, daha bu sabah seni sevgilim asla bırakmayacağım demiyor muydun?
Rengin Bahar ölümden döndü diyorum sana. Yani ben bak bir daha bunu yapamam diyorum onu ya. Neden anlamıyorsun?
Ben de ölümden döndüm Timur. Bana da sözler verdin. Ama bak neredeyiz? Hala aynı yerdeyiz ya. Bana hala Bahar diyebiliyorsun, farkında mısın? Ya sen benim ne zaman yanımda olacaksın? Ben senin çocuğunu tek başıma büyüttüm Timur.
Çünkü çocuğum olduğunu gizledim benden.
Öğrendiğinde ne yaptın? Geldin mi ya? Ya bir kere nasılsın diye sordun mu? Ne yapıyorsunuz diye sordun mu? Canım kızım nasılsın? Üç yıl içerisinde geldin mi ya? Ama yok, aynen böyle sustun işte. Üzerine yetmedi, beni de susturdun değil mi? Bak Timur, ben Parla'ya bir aile borçluyum. Ve bu borcu ödemesi gerekenlerden biri de sensin, farkındasın değil mi? Ben bedel ödemekten gerçekten çok yoruldum. Çok. Ne kadar şık bir yermiş burası. Çok beğendim. Değil mi? Parlacığım, annem, bugün kırmayıp beni buraya geldiğin için çok teşekkür ederim ama tek bir şey istiyorum senden. Ne olur tatsızlık çıkmasın, olur mu? Söz mü? Timur, hoş geldin.
Sana da merhaba Parla.
Anlatacaklarım varmış. E, e hadi yiyecek bir şeyler söyleyelim, ondan sonra konuşuruz bol bol, değil mi?
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hadi seç bakalım. Hı? Timur, ne önerirsin? Aa bak bunlar çok güzel görünüyor.
İşte bütün hikayemiz bu Parlacığım. Biz yani babanla ben birbirimizi ilk gördüğümüz an aşık olduk. Araya onca yol, onca yıl, onca hikaye girdi ve biz birbirimizden hiç kopmadık. Kopamadık. Ve bu akşam senden bugüne kadar bu gerçeği sakladığımız için özür dilemek istedik. Timur.
Sen üç yıl önce annenle birlikte geldiğinde ben senin benim kızım olduğunu bilmiyordum.
Evet. Timur evli olduğu için biz söyleyemiyorduk bunları.
Ya tabii bu bir gerekçe değil yani. O yüzden ben sana babalık yapamadım. Ha, tabii bu bahaneler e, hiçbir şey yaptıklarımı aklamaz. Ha, sana bütün yaşattıklarım için özür dilerim.
Peki bu yüzden mi beni İngiltere'ye göndermeye çalıştın?
Evet, yani hayallerine destek olmak istedim.
Umay'ı desteklemiyorsun ama. Onu daha az sevdiğin için mi? Yoksa benim geleceğimi umursamadığın için mi yapıyorsun bunları?
Parlacığım.
Tamam. Tamam. O zaman ben de bir şey ekleyeyim. Hayatımın şu anına kadar en çok istediğim şey neydi biliyor musun? Bir ailemin olması. Eve geç gelince bana kızan bir babam, beraber sofraya oturduğumuz ya da işte ne bileyim aile aktiviteleri yaptığımız, sofraya geç geldiğim için beni fırçalayan bir babamın olmasını çok istedim. Ama olmadı. Olmadı.
Bir tanem. Parla bak biz seni gerçekten iyi anlıyoruz. Ama hepimizin biraz zamana ihtiyacı var. Emin ol her şey istediğinden daha güzel olacak. Değil mi sevgilim?
Baba. Ne oluyor?
O, Umay. Ee, Umay kızım bir dinle.
Dokunma bana.
Umay. U- Umay bekle, Umay.
Parla sana inanmıyorum. Parla sana gerçekten inanmıyorum.
Senin için yaptım anne. Her şeyi herkesin artık öğrenmesinin vakti gelmişti. Senin için yaptım, tamam mı?
Pes. Bu kadarına pes.
Alo.
Uras. Uras yardım et. Kardeşin öğrendi Uras.
Ne? Ne diyorsun ya? Nerede Umay?
Bilmiyorum, ne olur yardım et Uras. Bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum.
Of tamam kapat kapat. Ben sana haber vereceğim hadi. Baba ya.
Abi.
Umay neredesin?
Abi çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Biliyorum. Biliyorum. Neredesin? Bana nerede olduğunu söyle, ben seni almaya geleceğim. Söyle.
Taksiye bineceğim, eve geleceğim şimdi.
Tamam tamam ben kapının önünde seni bekliyorum, tamam mı? Gel, geldiğinde konuşuruz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Uras.
Umay eve geliyor, ben kapının önünde onu bekliyorum.
Tamam. Tamam ben de geliyorum.
Bir çok kötü bir şey oldu.
Gel. Gel şöyle bir. Gel şöyle bir.
Babam annemi aldatıyor. Nasıl? Nasıl yapar? Nasıl?
Ben de biliyorum.
Nasıl annem?
Bu sabah öğrendim ben de.
Umay kızım. Umay lütfen bir dinle beni.
Kızım deme bana. Kızım deme. Nasıl yapabiliyorsun ya? Nasıl yaparsın bunu bize?
Umay bağırma. Umay, Umay annenin duymaması lazım. Umay bağırma lütfen.
Ne demek annemin duymaması lazım ya? Ben böyle bir şeyi annemden saklayamam. Her şeyi teker teker ne gördüysem kelimesi kelimesine anneme anlatacağım, tamam mı? Nasıl yapabiliyorsun ya?
Umay lütfen kızım beni bir dinle.
Nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun?
Umay tamam tamam tamam. Sen içeri gir. Sen içeri gir, anneme de bir şey çaktırma.
Nasıl yap?
Bağırma Umay lütfen. Ben konuşacağım Umay'la, gir içeri.
Annemin canı nasıl yanacak bilmiyor musun?
Umay, Umay bağırma Umay lütfen Umay. Umay. Umay.
Bizi hiç mi düşünmedin?
Umay, Umay. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Anlatacağım her şeyi sana. Sakin ol, gel. Gel, gel güzelim, sakinleş, gel. Gel anlatacağım her şeyi, lütfen şuraya otur, gel. Umay. Bugün annenin burnu kanadı. Karaciğeri tekrarlayabilir. Ama endişelenme, tamam bak söyleyemeyiz şu an. Bir şey olmayacak, bak bir şey olmayacak, tamam büyük değil, bana bak. Bana bak ama bilmen gerekiyor. Umay bunu şimdi söylesen ne olacak? Üzülecek, üzülecek. Tamam. Söz ver.
Umay çok üzülmüştür şimdi.
Umay'ı abisi bulmuş. Bahar'a da hiçbir şey anlatmayacaklarmış.
Ne dedim ben sana? Hı? O adam ailesini bırakıp da gelmez bize anne. Sen kazanan olmayacaksın. Lütfen bunu anla ya.
Neden? Kazanmayı hak etmiyor muyum?
Timur seni hak etmiyor anne. O yüzden lütfen bak yalvarırım sana daha fazla uğraşma şu adamla ya. Ya yalvarırım sana anne, yapma bunu ya. Görmüyor musun işte beni asla o çocuklar gibi sevemeyecek.
Bebeğim yok deme böyle annem. Deme bir tanem benim. Ben seni seviyorum. Ben, ben seni çok seviyorum anneciğim. Bak bana inan. Bütün yaralarımızı beraber saracağız, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık anne.
Güzelim. Ben bir üzerimi değiştireyim.
Alo canım.
Benim bebeğim. Benim aşkım, benim hayatımın kır çiçeği. Nasılsın? Yerinde mi keyifler?
Yani işte. Fena değilim. Rengin uyandı. Ee, Parla çok mutlu tabii ki. Kocası geldi Amerika'dan.
Öyle mi?
Öyle oldu. Ama yani tabii benim içim içimi kemiriyor yani yine.
Ee, Bahar, ben sana bir şey söyleyeceğim ama beni yargılamayacaksın.
Aşk olsun ya, niye yargılayayım seni? Ne oldu?
Ben bir randevu aldım. Senin iç sesin için.
İç sesim için mi? <laughs> Nereden aldın, ne?
Falcıdan.
Ay, ay Çağla ya, inanılmaz bir insansın.
Ben değil, sen beni bırak. Bu falcı inanılmazmış. Böyle şak diye biliyormuş her şeyi.
Ya kızım ne alakası var? İnanıyor musun böyle şeylere?
Yok canım, ne inanacağım? Ben fala inanmam zaten ama falsız mı kalalım bebeğim ya? Ha? Hadi ya, eğleniriz hem. Ne diyorsun? Ya ne olur ne olur Bahar ya, hadi.
Ah, ay durduk yere öyle bir şey söylüyorsun ki tamam. İyi tamam olur.
Yes be. Hadi öptüm.
Ben de. Ay Allah'ım ya.
Falcı Beyciğim, <laughs> sizin şey neydi, isim neydi sizin?
Armi ben.
Armi, Armi Beyciğim. Aslında bir küçük bir ön görüşme talep etmiştim sizden ama o şey olmadı galiba, değil mi?
Canım buraya herkes randevuyla gelir. Öyle ön görüşmeye falan vakit yok yani.
Tabii ki vakit yok. Sizin işiniz başınızdan aşkın o kadar zor ki. Bütün şehrin bu psişik, spiritüel, bütün ruhsal yükü Armi Bey'in omuzlarında çünkü e, öyle değil mi? Bir de şimdi şey, bir bahar indirimi yaptığınız için, bahar derken bahar anlamında yani spring discount anlamında yüzde on indirim yapıldı. O yüzden böyle ana baba günü burada. Ben artık susayım ya.
Sana çok yakın zamanda senden yaşlı, kariyeri falan yerinde biri gelecek. O belli.
Ne belli?
Vallahi suratından belli.
Allah Allah. Niye yaşlı geliyor bana? Bana niye yaşlı geliyor? Dışarı her yerde gençler cıvır cıvır kaynıyor. Niye ben, ben mi yaşlıyım da bana mı yaşlı geliyor? Neden? Şey bir bakar mısınız?
Ah sıkıldım ya, yeter.
Kaç yaşında?
Senin falını kapatıyorum.
Hayır.
Artık sana yok.
Sinirlendirdin. Benimkine bakmadan önce niye sinirlendin? Yaşlı dedi. Ne kadar yaşlı mesela? Onu da tam anlayamadım ben. Pardon. Özür dilerim.
Şimdi sen papatya. Hadi on iki kart seç.
Güzelce seç. Bahar. İyi seç, iyice seç. Tam o kendini ver.
İçinde bir kurt, göğsünde bir ateş. Tedirginsin, uyumuyorsun. Boğazın düğüm, yemek yemiyorsun. Senin içinde ne kemiriyor bu kadar?
Kocam, şimdi ko kocam, kocamla ile alakalı acaba aldatmak gibi bir şey var mı?
Bahar, Bahar. Çok da şey yapmamak lazım. Biz zaten doktoruz biliyorsunuz.
Konsantrasyonumu bozma.
Cevabını bildiğin soruları sorma. Adın gibi biliyorsun. Yani bunu senden başka kimse sevmez.
Yaptı senalar olsun.
Senin kocan değişik bir canlı.
Aslında evet, doğru bir tanım oldu. Değişik.
Değişik, Timur değişik bildi aslında, değişik olduğunu bildi.
Bunun sana hayrı yok. Başkasına nasıl olsun?
Ya çok da öyle demeyeyim. Eşimin büyük bir şeytan tüyü var.
Yok aslında. Yok.
Asıl senin peşinde biri var.
Peşimde derken.
Vallahi böyle kıvıl kıvıl. Maşallah.
Ah, öyle peşimde.
Nadir bir kaderin var biliyor musun? Yaş aldıkça daha çok erkek peşinde koşuyor.
Oo.
Bir tane tılsım prensi var. Çok güzel gözleri var bu adamın. Göz göze geldikçe için ısınıyor.
Allah Allah. Bu kim ya?
Hayır, yok öyle biri. Öyle yok.
Kim olabilir?
Öyle yok.
Benim aklıma.
Hiç ben öyle biri yok.
Kim olabilir?
Yok bende öyle biri.
Hı. Ama senin bu kocan var ya bu kocan. Sevimsiz kocan. Seni asla bırakmaz. Vallahi çok aşık bu adam sana. Alev alev kalbi. Hayatı boyunca senden vazgeçmez bu adam. Kocanı seviyorsan rahat ol. Bir de böyle hafif kıvırcık saçlı, saf temiz bir çocuk.
Ay Doruk o.
Doruk kim ya Bahar?
Ben sana böyle anlatacağım. Hastaneden çocuklar.
Wow.
O.
Vav mı?
Senin bu kocan çok yakın zamanda öyle bir şey yapacak ki herkesin ağzı açık kalacak.
Bahar. Kızım.
Efendim anne.
Ya sen de çok çalışkan oldun. Ben seninle sohbet etmeyi özledim.
Benimle sohbet etmeyi mi özledin anne?
Evet. Özlemez miyim hiç? Tabii ki özledim. Ee, hı. Ne yapıyor senin şu doktor arkadaşın? Hani yakışıklı doktor arkadaşın.
Ay sen benimle sohbet etmeyi değil, beni germeyi özlemişsin.
Ha!
Ne?
Aşk olsun Bahar. Aa.
Timur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, Timur?
Hı.
Neyin var oğlum?
Neyim var, bir şeyim yok.
İyi misin? Tansiyonun falan mı düştü? Yemek bir şeyler yemek ister misin?
Yok, aç değilim. Sağ ol Bahar. Yorgunum sadece.
İyi, dinlen.
Evet oğlum, dinlen. Yani çok yoruyorsun kendini. Yani bugün erken yat mesela. Çok, e, ço- Bahar, çocuklar nerede bu saate kadar?
Hı. Azuras yarınki bağış gecesi için çalışıyor. Ee, Umay da Parla'yla yemeğe çıktı. Rengin artık aile dostumuz oluyor anne.
Aile dostumuz falan olmayacak. Amerika'ya gidecekler zaten.
Aa, Amerika'ya. Ay ne güzel. Aa, gitsin. Çok iyi. Vallahi ne şans değil mi? Keşke herkes Amerika'ya gitse.
Benim telefonum orada mı? Pardon. Aa, aa! Kapıda mı buluştunuz siz?
Evet evet kapıda karşılaştık ya.
Nasıl geçti gününüz?
Yani benim yorucuydu işte. Klasik.
Aa, oh, canım. Çok üşüdün, donmuşsun zaten, donmuşsun.
Evet böyle ince ince giyinirse donar tabii yani.
Ya evet, kapıda yüzünden havalar o kadar ısınmadı.
Hadi hadi hadi. Umay üşürsün. Hadi geliyorum, yakalayacağım seni.
Sıcak bir duş al, hadi. Ya.
Evet, tam hastalık havası. Kat kat giyinin çıkarırsınız terleyince. Aa. Ay çocuklar koşmayın şu merdivende ya. Başım gerçekten yani ne anlıyorlarsa böyle koşmaktan. Gerçi siz de hatırlıyor musunuz? Merdivenlerde koşmaya bayılırdınız. Anneyle babalarına çekmişler.
Ee, biz de çocuktuk çünkü anne o zaman. Mazide kaldı artık o günler.
Doğru. Aa Bahar! Bak aklıma ne geldi kızım. <laughs> Ay bak sen de çok güleceksin.
<laughs> Enerji yine tavan.
Hatırlıyor musun? Timur seni korkutmaya bayılırdı. Bir gün şeye kabanının cebine bir fırça koymuştu. Elbise fırçası. Sen de birdenbire cebe elini... <laughs> Fırça bir anda ay diye çığlık atmıştı. Artık ne zannettiysen. Ay Timur hatırlıyor musun onu? Değil mi Timur? Hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım. Komikti.
Ay kızım iki dakika bir nefes alsan ya. Of.
Şş, Umay.
Abi çok canım yanıyor. Çok canım yanıyor.
Benim de yanıyor. Benim de canım çok yanıyor. Ama böyle olmaz. Böyle yapamayız bak.
Tamam abi sus dedin, sustum da ne kadar gizleyeceğiz bunu annemden.
Söyledim ama. Söyledim yani Evren Hoca dedi bak stresten uzak tutmamız lazım. Böyle yapamayız Umay. Gün gelecek çatır çatır her şeyi söyleyeceğim ben. Söz veriyorum sana ama bak bugün değil. Abi sözü. Tamam. Lütfen güçlü kal.
Ne biçim bir gün bu ya? Parla bana. Annem evli bir adamla beraber dediği zaman o benim babam.
O, o, o mu çağırdı seni oraya? Ha?
Evet. Yani annem sana teşekkür etmek istedi dedi. Ben de gittim. Annesiyle babam el ele oturuyorlar.
Ah. Bak sana güvenmem lazım Umay. Tamam mı? Bak benim arkamda olman lazım. Yani annemi...
Abi. Ya annem öyle. Ya çok üzülürse ya hastalığı tekrarlar.
Şş, hayır hayır öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey olmayacak ya. Öyle bir şey yok. Yani önce annenin sağlığını toparlayacağız. Ondan sonra da sımsıkı elini tutacağız, beraber mutlu olacağız. Bak tamam mı? Tamam mı? Toparla kendini, yapma böyle. Hadi kendine gel. Kendine gel, beraberiz tamam.
Ben babamı asla affetmeyeceğim.
Ben de.
Timur ne oldu? Umay'ı buldun mu? Parla adına özür dilerim. Aklım sende. Haber ver.
Merak edecek bir şey yok. Uras Umay'ı buldu. Bahar hiçbir şey duymayacak.
Timur,
Ha.
işin var mı odada? Biraz çalışmam lazım da annem aşağıda pek rahat vermiyor.
Ha, çalışmanda sorun yok da. Tabii tabii. Kendini çok yorma.
O yüzden söyledim Aziz Uras'a kimseye söyleme diye. Lütfen bu durumu asistanlığı bırakmam için bana karşı kullanma.
Bahar yani söylediğim her şeyi niye yanlış anlıyorsun? Sadece yorma kendini dedim.
Tamam.
Yardım ister misin?
Sevda'ya donör arıyoruz. Yani senin koşarak uzaklaşacağın mevzular.
Ya Bahar, yani ben sana yaklaşmaya çalıştıkça neden sürekli beni itiyorsun? Yani annem bile bizi hatırlıyor, görüyorsun. Yani sen ne çabuk unuttun bizi ya.
Ben bizi hatırlıyorum. Bizi unutan sensin.
Ay ya! Timur! Arkadan öyle sessiz sessiz yaklaşılır mı ya? Ödümü kopardın.
Çok mu korktun?
Ay kalbim atıyor hala bak. Vallahi aklım gitti. Ay. Ya.
O zaman özür diliyorum. Hazırlıklı geldim.
Sevgilim ya. Bunlar çok güzel. De bu heyecan, bu coşku niye?
Bir dakika.
Yoksa... Yoksa...
Evet. Merhabalar. Uzman doktor Timur Yavuzoğlu.
Ya sevgilim! İşte bu ya. Ben biliyordum zaten. Biliyordum sınavı geçeceğini. Çok başarılı bir profesör olacaksın sevgilim.
Gel bakalım. Senin sayende geçtim sınavı. Resmen benimle beraber çalıştın. Uykusuz kaldın, başımda bekledin. Bir gün ne olacaksa senin sayende olacak.
Yani tabii şimdi anneni de es geçmeyelim. Yersin kafanı yoksa terliği. <laughs>
Gerçi onlar nerede? E pek sessiz. Annemin çoktan damlaması gerekirdi.
İnanır mısın annem babanı dışarı çıkardı. Yani biraz da ben ilgileneyim dedi ama...
Birazdan söylenerek... Ay Bahar'cığım ben bu adama katlanamıyorum.
Ay Bahar'cığım ben bu adama katlanamıyorum. <laughs>
Hmm. Uras da okulda. Hı?
Evet.
Yalnızız yani.
Ha. Timur'un bakışlar ne öyle?
Ya hangi bakışlar? Yani bunu kutlamayacak mıyız?
Sevgilim bir sürü işim var ortalığı gör... Gelme.
Kutlayacağız.
Gel, gelme.
Kutlayacağız. Ya gel buraya.
Ya Timur yap, yapma ya. Yapma. Ya Timur yapma.
Gel buraya.
Aç. Ne yapıyorsun? Aç. Dur, ne yapıyorsun? Ya deli misin sen, ne yapıyorsun?
Deliyim. Senin delilin.
Ya.
Ya Timur ya yapma diyorum. Bir sürü işim var diyorum.
Yapacaksın işi gücü ya. Hem sana mı soracağım? Hı?
Allah Allah. Tabii ki bana soracaksın.
Hayatımın aşkına. Sen benim hayatımın aşkısın.
Hmm. Ben hayatının aşkı rengin diye biliyordum senin ama.
O gelip geçici bir heyecanlı sadece. Sen benim bütün hayatımsın. Güzelimsin. Aşkımsın. Her şeyimsin. Göz bebeğimsin. Hı?
Hı.
Sonra da böyle koca bir sessizlik oldu aramızda. Tamam ben <clears throat> odada çalışacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.